Bir, iki.
Vay. Şunları dökülen da bir ver.
Şimdi düz takım bileyeceğiz. Ee, ince yağı yağ taşının üzerine döküyoruz.
Yuvarlak. Şunlara mı? Yok yok, yıldız köşelerine. Keskinliğini alıyoruz.
Şunlara mı abi?
Aha.
Abi zaten şunun ortasına bir çizgi daha at, ondan sonra onları da aşağı değil mi?
Tarafına taşın yediriyoruz. Şu açıyı aynı taşın üzerine oturacak şekilde o açıyı oturtuyoruz. Elimizi şu şekilde tutarak şöyle taşın üzerinde bu açıda şu şekilde biliyoruz. Arada bir şöyle tahminen on on beş sefer sürerek çevirip hem soğumasını ısın, sürtünmeden dolayı ısınacağından ısınacağı için hem soğumasını hem de kontrol ediyoruz nasıl düzgün mü bilediğimizi tekrar biliyoruz. Şimdi buradaki kılası şöyle dönmesi lazım buraya. Elinize takılması lazım. Takılırsa bilenmiş demektir. Şu anda kılası biraz döndü. Yani takımımız istediğimiz gibi bilenmiş oldu. İkinci aşamada şöyle yapıyoruz. Tam yatırıyoruz taşın üstüne. üç dört sefer şöyle sürerek kontrol ediyoruz. Şuradaki kılağı e, dönmesi lazım ön tarafa. Tekrar buradan bilediğimiz şekilde tekrar çeviriyoruz, yatırıyoruz. Tekrar ön taraftan, tekrar buradan kontrol ediyoruz. Düşmüş bizim kılası. Düştüyse takımımız bilenmiş olur. Ve şuradan kılı kesmesi gerekiyor. Takımımız bilenmiş.